Arkadaşlar bugün dolapta saklanıyoruz. Part 1. Işığım da var şurada. Ama yiyecek içecek yok. Anneme söyledim, aradım. Beni arayacakmış telefonla. O yüzden biraz uyuyalım. Siz de şöyle kalın. Şaka şaka, ben sizin karşınızda uyuyamam. Size vlog çekmek için. Işık da açık, şöyle göstereyim. Işık da açık. Çocuğum sesi. Benim kardeşim biliyorsunuzdur. Ama çok korkuyorum. Bir anda babam gelecek. Sonra dolabı açacak. Sen ne yapıyorsun lan burada diyecek. Korkarım lan. Lan. Arkadaşlar en sevdiğiniz
En sevdiğiniz kankanız adı ne? Yorumlara bekliyorum. Bak adım yapmazsanız küserim ha. Korkuyorum ya. Az önce babaannem geldi. Çok korkuyorum. Arkadaşlar geniş mi ailesiniz? Çekirdek aile misiniz? Bunu da yorumlara bekliyorum. Ve en sevdiğiniz renk ne? Benimkisi kırmızı. Sessiz konuşuyorum. Duymuyor da olabilirsiniz. Şimdi şarjı az. Bakayım şarjı vallahi gerçekten. Oh no, çok az kalmış. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Ama 3 dakika olsun be. Tamam. Sonra bitiririz. O zaman kadar yorumlara bekleyeceğimiz şeyleri konuşalım. Mesela en sevdiğiniz şehir. Ben Samsun'da yaşıyorum. En sevdiğiniz Türkiye'deki il, şehir, kent. Ve en sevdiğiniz şey neydi? Yemek. Seviyor musunuz? Benim en sevdiğim patates kızartması. Ve hobi top oynamak, çarşıya gitmek, çarşambaya gitmek. Bir de Samsun. Abi Samsun'da neler neler var ya. Arkadaşlar Samsun'a Balon diye bir yer açıldı. Siz biliyor musunuz? Az sonra kapatıyorum. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.